Toplam on iki milyondan fazla test yapıldı. Bugün test edilen bin altı yüz doksan üç yeni hasta var. Ağır hasta sayımız durağan seyrediyor, devam ediyor. Filyasyon, izolasyon eksiksiz devam ediyor. Hasta sayısını tedbirlere birlikte uyarak azaltabiliriz. Kazanan biz olacağız. Sayın Bakanımızın açıklaması on beş Ekim iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı yüz on altı bin yüz üç. Bugünkü hasta sayısı bin altı yüz doksan üç. Bugünkü vefat sayısı altmış altı. Bugünkü iyileşen sayısı bin üç yüz on bir. Toplam test sayısı on iki milyon yetmiş yedi bin yedi yüz yetmiş üç. Toplam hasta sayısı üç yüz kırk iki bin yüz kırk üç. Toplam vefat sayısı dokuz bin seksen. Ağır hasta sayısı bin dört yüz sekiz. İyileşen hasta sayısı iki yüz doksan dokuz bin altı yüz yetmiş dokuz. Bu haftaki hastalardaki zatürre oranı yüzde beş nokta dokuz. Yatak doluluk oranı yüzde kırk sekiz nokta yedi. Erişkin yoğun bakım doluluk oranı yüzde altmış beş nokta dört. Ventilatörlük doluluk oranı yüzde otuz iki nokta yedi. Ortalama temaslı tespit süresi yedi nokta altı. Filyasyon oranı yüzde doksan dokuz nokta dört.